Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kutu açacağız. Evet, oyunda 76 karakter var.
Claws of love.
Arkadaşlar niye oyundan attı hiçbir fikrim yok ama. Kite tıkladım, attı direkt. Bu ne? Arkadaşlar bu ne böyle, hiçbir fikriniz var mı? Size geldi mi böyle ya? Ben hiç bilmiyorum bu ne?
Let's do this.
Korkmaya başladım diyebilirim. Evet. Ha tamam.
Oh, honey.
Anladım arkadaşlar.
Oh, it's all love.
Az önce Angelo ve Melody yoktu ya.
Harmony brings melody.
O yüzden raport vermiş bize. Tamam, şimdi bir sürü omega kutu açabiliriz artık. Bu arada kanalımız 120 abone oldu. Bunun için size çok teşekkür ederim yani.
This could get dangerous.
İyi ki varsınız. El Primo geldi. Eskiden açıyordun. 2 saat uğraşıyordun yani. Yenisi artık çok daha iyi olmuş. Barley geldi. Bull geldi. Benim amacım Angelo falan çıkartmak ama bunlar da iyidir. Özellikle mega kutular çok kişi özlemiş. Angelo çıktı.
I am the drama.
Arkadaşlar Angelo çıktı. Çok iyi. Çok sevindim.
Oh, I won't bite, but I will buzz.
This could get dangerous.
Bunları yenileri gitsin de.
You lose.
Time to go to work.
Çok sevindim. Yeni karakter ya bir de o. Rosa geldi.
Rosa is my name, botany is
İnşallah Melody gelir, amin. Neyse Poco da iyidir.
Let's get this party
Evet. Arkadaşlar bu arada bunu ben 1 Mayıs'ta çekiyorum. Ay 1 Mayıs diyorum ya, kafam karıştı. 1 Mart'ta çekiyorum bunu. Yani güncelleme alalı Nulls Brawl'da ilk video çeken YouTuber ben olabilirim şu an.
Evet, Brock çıktı.
Time to move to the boombox groove.
Frank çıktı.
Okay, challenge
Ve Penny. Çok iyi. Nita geldi. Frank geldi. Çok iyi. Biraz mega kutu da açalım. 6 yazdı. Jessie geldi. Oradan da beleş Jessie kaptık yani. Çok iyi. Arkadaşlar az önce Kurama kredi gösterdi. Evet bakın buradan durabilirsiniz. Kurama kredi oyunda yok. Şaka mı? Neyse arkadaşlar. Kurama kredi oyunda yok ama geldi. Ben tabii ki buradan vereceğim Fang ya da Angelo'ya mı vermem? Neyse Angelo'ya yok ya. Fang'e çok iyi. Fang'i satamam ben. Yani çok iyi karakter. 12 yazdı. 2 karakter geliyordu ve tahminen evet. Çok iyi.
Carl is my name.
Dog mu geldi?
Going in at the deep end, my dudes.
Dog geldi arkadaşlar. Neyse. Devam edelim. Karakter yok. 11 yazdı. Bir karakter geliyor zaten. 8 bit neyse. Yani bu da iyi. 2. Aa, sonra destansılara geçiyoruz değil mi? Çok iyi. Destansılar da kötü değil ha. Enderler abi Kurama kredi veriyor ya. Vallahi çok değişik. Dog'a verelim. Bu arada ben yanlışlıkla Dog'a vermedim. Kendi isteğimle Dog'a verdim. Yani Angelo da güzel ama Angelo'ya bu sefer verdim. Angelo ya çok puan almadı değil mi? Evet 228 çok puan almamış. Aç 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 aç. Leon!
Time to brawl.
Leon çıktı. Arkadaşlar Leon çıktı ya. Daryl. Bu hesap nasıldır? Ya çıldıracağım valla. Leon çıktı. Rico Arcade grubundan. Son bir tane Süper Ender falan mı? Yok, Süper Enderler. Spike. Evet doğru bildim. Leon Bize Leon açılıyor diyor çünkü zaten biliyorsunuz bizde var. Tabii ki Leon. Kime vereceğiz daha? 0 puan mı? Şaka yapıyorsun. Nasıl? 0 puan yemiş Leon. Neyse, sıkıntı yok. Ya niye hiç Leon'a güç puanı gelmiyor ya? Hiç niye Leon'a gelmiyor? Bakabiliriz. Sıra sıra bakın. Yani Leon'a gelmiyor. Leon. Geldi mi? Yok, gelmedi, tamam. Ya niye gelmiyor ama? Supercell lütfen yapma, gelsin. Son. Ya Feng'e niye 31 tane verdin? Yani bunun sebebi neydi? Bana açıkla. Ha, Leon'a verdi mi? Leon'a verdik, başta gördüm ben. 33 gelmiş Leon'a. Niye ya? 40 falan verseydin. Evet. Tamam, şimdi kutu açalım. Video çekiyorum. Kutu açıyoruz şimdi. Ve içinden Eve çıktı.
Wait till I tell the kids.
Bir tane daha açalım. Leon'a verse yeter zaten. Verdi Sam. Çok iyi karakterler çıkmaya başladı artık. Zaten artık zor karakter çıkar. Süper Enderler bitti çünkü. Grom. Grom da iyidir. Kime verelim ki? Yok. İyi, evet iyi. Ha, bir savaş kutusu. Leon falan çıkıyormuş. Ay Leon var ya çok. Bana çıldırdı. Neyse iyi. Biraz daha açalım kutulardan. Evet. Sonunda Jack'i vermiş Leon zannettim. Güç puanından. Şimdi buradan olur evet.
Bunu da koyacağım.
Leon'a vereceğiz buradan. Leon'a gelse çok iyi. Üstüne Leon yok ya. Gelmez yani zaten.
Ve arkadaşlar evet son 10 kutu. 1. Ben çıktı.
Come on, people, get it moving.
2. İkinci Stu. Stu'ya verelim. Ha, bu sayılmıyor tamam. Bu küçük kutu. Leon verdi, çok iyi. 49 tane vermiş. 4 artı. Çok iyi. Bu 5. Son 5 tane kaldı. Mr. P çıktı. Son 3 tane kaldı. Leon'a. 1 ve son. Bakalım ne çıkıyor. Bo geldi.
I am guided by the
Ve arkadaşlar videomuz sona eriyor.
Hadi ye bunları.
Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz.